Gezmeye devam. Şu anda güvercinlere ekmek atmış arkadaşlar. Ekmek yiyorlar. Herkes boğaz peşinde. Bugün arkadaşlar yepyeni bir video başladım. Bugün Aytop Sanayi Gıda sitesine gideceğiz. Buradan geçen hafta aldığımız gibi bu hafta da çiğ köfte alacağız. Çiğ köfte denemesi yapacağız. Denememizi yaptıktan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünkü videomuz çiğ köfte etkinliği olacak. Umarım beğenirsiniz videomu. İşte Aytop Gıda Sanayi Sitesi burası arkadaşlar. Burası Altıntepe'ye geçiyor. Altıntepe olarak geçiyor. Mahalle olarak Battal Gazi Mahallesi. Bu şekilde arabalar görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yepyeni bir video. Gerçekten videoyu bugün çekesim gelmedi. Hiç. Bu hafta yorgunum herhalde. Ondan herhalde bugün çekemiyorum arkadaşlar. O yüzden kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. Bugün almış olduğum çiğ köfteyi denemesini yapacağız. Almış olduğum çiğ köftenin lezzet denemesini yapacağız arkadaşlar. Almış olduğumuz çiğ köfte bu 1 kilo arkadaşlar. Çiğ köfte Ramazan Usta'dan. Ramazan Usta'dan çiğ köfteler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz. Geçen hafta ben yiyemedim. Neden yiyemedik? İftara gittik. Ondan yiyemedik. Buradan açalım. Bir kaşık gelecek şekilde ayarlayalım. Şimdi tekrar deneyelim. Evet, nar ekşimiz de hazır. Ve Cimrilik yapmayalım biraz. Şöyle. Gerçekten güzel gözüküyor. Evet. Yani iyice yedirdik arkadaşlar. Şu anda iyice yedirdik. Ben biraz da nar ekşisi süreyim. Dökeyim. Nar ekşimizi girelim. Önce yemeden önce arkadaşlar bir deneyeyim. Dürümümüzü saralım. Dürümümüzü önce alttan katlıyoruz. Ben bu şekilde kapatıyorum. Sardık. Deneyelim. Nasıl bir lezzetle karşılaşacağız. Çiğ köfte dürümümüz hazır. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Damakta lezzet bırakıyor arkadaşlar. Başarılı. Halis Buris el yapımı hoşaf suyu arkadaşlar.
Gayet lezzetli arkadaşlar. Yani dışarıdan almaktansa fabrikasını alıp evde yemesi daha lezzetli arkadaşlar. Bu yüzden teşekkürler. Lezzetli bir çiğ köfte yedim arkadaşlar. Gayet lezzetli. Damak tadıma uygun. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun daha burada sonuna geliyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.